Üç. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün repo oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar repoyu daha bu arkadaşım
Ata Yıldızlar. Ee, bir tane yanımızda da bu Teksen var.
bu, bu kanalda ilk defa repo videosu oluyor. O yüzden arkadaşlar repoyu tanıtalım. Repoyu tanıtıyoruz. Şimdi bu bir yapay zeka. Evet arkadaşlar.
Bu
Biz biraz kasıldık. İkinci levele kadar geldik bak. Kasıldık. Şimdi bak Taxman diye bir yapay zeka var. Ve biz bu ve bu bunu bizden para istiyor. sekiz nokta yedi yüz elli yedi.
Abi hadi hiç uğraşma. Ben taksi gücüme geç. Taksi geldi.
Tamam git git git.
Taksici geldi.
O yüzden e, etraftan böyle eşyalar topluyoruz. Aynı Lethal Company tarzı. Lethal Company videosu çektim ya arkadaşlar. Aynen Lethal Company.
Burada eşya var.
Arkadaşlar bunu sakın dokunmayalım. Bak bu ördekçik, buna dokunursak bize sataşıyor.
Aa! Hayır, o benim oğlum. O benim oğlum. O benim oyundaki en sevdiğim yaratık. Gel. Onu öldürmenin bir yolunu biliyorum. Onun için tuvalet lazım. Gel. Alo.
Ka- ne oldu? Arkadaşıma yazıyorum iki dakika.
Yerinde dur ani de. Şöyle bir şey yapacağım. Ha. Arkadaşın gelemiyor çünkü o oyunu fena kasıyor. Fena.
Evet arkadaşlar, bu ördeğe dokunursak anamızı ıı tepiyor.
Gelemez. Onu öldürmek için bir tane tuvalet bulmanız gerek. Bu arada arkadaşın gelemez.
Evet. Gel, bir de bana diyor ki ee, hiçbir şey demiyor.
Gel gel. Orada öldürmek için bu gibi bir yer. Gel. Tuvalete sokup öldüreceğiz. Tuvalete sok. Dokunmadan. O kendisi geliyor. Ha, bende kaldı. İle arkaya. Gel. Al mayınlar.
Girsene.
Dur
Kanka ben bunu öldürmenin yolunu biliyorum. Ama görevi tam
Öyle öldürme. Öyle öldürme.
ama görevi tamamlamamız lazım öldürmek için. Onu hani kapat onu kapattan kapanıyor ya.
Hayır. Hayır.
Onu sıkıştıracağız.
Ama öldürmenin tek yolu bu. Ve hiçbir şey harcamadan. Aa, öldür. Gel. Gel artık benim oğlum oldu. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Gel. Gel.
Yani bir
Gel. Gel benim gel. Gel. Gel.
kapattım.
Gel be kuzum.
Sifona çeksek o belki etkiler.
Aa.
Dur. Gel çek şöyle çek.
Eee.
Ördeği çek, ördeği çek.
Ördeği çek kanka, ördeği çek.
Ördek umurumda değil. Deeper var. Dur. Hayır oraya gitme. Oraya gitme. Deeper var. Onun için tuzak hazırladım.
Nerede ördek?
Level üç seviye. Yaratık. İnanılmaz güçlü.
Hadi kanka bak izleyiciler bekliyor.
Level üç seviye. Oyundaki en güçlü karakter. Ah! Ördek! Dur.
Kanka bana takılsın. Kaç. Ördek.
Hayır ben hallederim. Sen Deeper'ı görürsen şu bombayı patlat. Al şunu. Al şunu. Gel al şunu.
Dur. Dur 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 dur. Çekeceğim şimdi.
Lan arkanda! Ana ikisi de öldü.
Kanka ben ölmedim.
Evet. Kurtulduk. Hoppala altı bin üç yüz.
Şş, bana bak.
Ben.
Kanka. Kanka.
He.
Alo. Yaşıyorum.
Ne oldu?
Boyunun üstünden geçtim. Hala yaşıyorum. Kanka yardım. Help. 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 Kanka help. Kanka yardım.
Geldi geldi.
Kanka.
Oh.
Oha yemin ediyorum. Yuh.
Abi biz zengin oluruz ha. Bu maçtan sonra.
İki, bak ben boyunun üstüne şunlara basayım ya.
Şu orba alsana.
Artık yok.
Şurada orb.
Çünkü bastım. Aa, pardon pardon aa, pardon yemin ediyorum.
Bombam nerede bu arada?
Ben de ben cepledim. <laughs>
Bana versene o bombayı. Please.
Şu küçük bombadan mı bahsediyorsun?
Bana Evet.
Ben onu...
Adam bombalayıcısından büyük.
Ama şu an oyunun yapımcısı nasıl hayatta kaldı bu bip diyordur.
Gel Bira gel. Gel Bira gel. Gel kuzum gel. Bira. Go go go. Gel sen de iç gel. Gogla sen de go.
Of! Of! Go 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 go!
Gogla
Oh! Ama içki kötü bir şeydir.
gogla sen. Gogla o.
Kaka! Kamyon!
Ha.
Taç var. Tacı ne yapayım lan ben? Lan taç, taç var taç.
O.
Al tacı ceple.
altmış dört parayla bir game.
Her şeyi burada gördüğünüz her şeyi cepleyeceğiz. Little Company tarzı. Aynen. Aha. Ananı kırılma, kırılma, kırılma. Sen çok de. Ya kırılma!
Hoppa. iki bin para.
Ben item gördüm şurada ya. Nerede görmüş o itemi? Nerede gördü lan bu itemi? İtemi nerede gördü? Ha, itemi burada görmüş. Bin lira, bin lira çiçek, bin lira çiçek işte.
Bu ne oğlum, insan uçuyor. Bu ne oğlum? İnsan uçuyor.
Tamam.
Hoppala, şu anda yirmi iki lira oldu. Hey, kim var lan orada? He. Oğlum ben orayı sordum, ben orayı sordum. Koymadığımız bir yer var. O da şura.
Kanka baga girdim.
Oo! Gel gel, bir tane daha buldum. Oğlum yapma yapma. He. Ha. Gel. Eh, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Hoppala. Ah be, hala kullansaydım. Neyse en azından öldü. Hoppala.
Şunu ceple. Lan. Kurbağa, kurbağa bak bak, kurbağa bak bak. Oldu.
Ya oğlum ben <laughs> ne yapayım?
Kanka! İkinci feyzi buldum. Kurbağa bak bak. O zaman hemen
Abi ya, ikinci phase var. Benim akıl gitmiş. Benim bir akıl ding. Eee, parçalanmak yok.
bak hadi bunu birinci feyze götürelim. Ondan sonra ikinci feyze götürürüz.
Bak sakın trene bakma. Sakın kartın parasına bakma ya. Sakın o. otuz bir ne ya?
Otuz.
Aa!
Canım ezmek istedi.
Lan neden bu haritadaki bir sürü eşya var ama onlar çok saçma.
Yani bütün eşyaları topladık ve otuz bir bin top.
Dur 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 dur. La bir seksen altı para kaybı.
Hmm, tamam. Hemen şunları okutalım. Buyurun. Oh, oh, eh, eh. Oh, on dokuz bin. Düt, düt. Gop, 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 gop. Hadi emdir, emdir. Tamam yeter on dokuz. Of! Nasıl da tam isabet ha. Şimdi hemen bunu götürelim ikinci feyze.
Gel gel. Abi daha bir odayı unutmuşuz ya. Bir de arkada para var. Bunu.
Aa, nereden gideceğiz lan ikinci feyze? Şuradan mı?
Ee, ben biliyorum ben biliyorum. Ana bak gel film kalmış ya. Bizde.
Kanka jumpscare atacak o. Ben de sen
Ben böyle filmin. Ben böyle filmin.
kafasın. Geri geri.
Öyle öldürmeye lan
Kanka burası değil ki. Koy bardağı hadi.
Ay. Hadi gönder gelsin para.
Hayır.
Abi sen bana ver. Sen bana ver.
Hayır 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 hayır. Bana ver bana ver.
Sen direkt direkt git. Sen...
Bu benim işim, bu benim işim kardeşim.
Hayır arabaya git, ölmeni istemiyorum şimdi.
Bana ne? Iıı. Bana ne? Bana ne lan? Bana ne? Öleceğim.
Varoş var. Varoş var diyor.
Kaçıyorum. Benim Max kaçış. Tamam basalım.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Abi beş yüz lirayı unut. Ay beş yüz doları unuttum.
Ben ikinci feyzi açtım. Neyse. Koş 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 kanka. Canavarlar spam olmaya başlayacak.
Dur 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 dur.
Hadi o yapana kadar biz.
Ben bunu zaten onun ağzına bir yaptırırım. Afiyet olsun diye bakar.
Hadi hadi. Koş kanka, başlarım senin işine ya. Işıklar söndü. Koş. Koş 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 koş.
Ölmeye götüm yemedi ya.
Ördek.
Aa, kardeş, aşkım. Oğlum, oğlum.
Koş koş.
Nerelerdesin? Oğlum.
Lan gibi koş.
Oğlum.
Hadi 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 yes. Gel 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 hadi koş.
Oğlum.
Lan <laughs> ya abicim ne yapıyorsun?
Ya dondurma yok da.
Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Bunu altı milyonda altı alıyoruz.
Aa, aa, aa. O bebeğimi al, o bebeğimi al.
Bunu alıyoruz. Üçlü can alıyoruz.
Abi, Unbreakable Drone. Oyundaki en nadir şey.
Bir de ikili can alalım.
Ya buraya git. Bunu at. Karşıya. Bu. Ne? Finish.
Ee, ben yanlış şey tıkladım yanlışlıkla.
Bak tuttu. Bak Bu drone tuttuğu eşyayı kırılamaz yapıyor.
Kanka.
Yani bir yere vuramıyor.
Kanka ben güç alacağız. Güç alacağız kanka. Güç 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 güç.
Güç al güç.
Güç yapıştır ala gücü.
Aa, alamıyoruz alamıyoruz. Para yok. Bizim para var.
Ver para bana. Lan. Ne yapıyor lan?
Ben geldim. Gel gel şu kapıyı yapak gel.
Kanka bunu almalıyız. Kanka keşke on bile bunu alsaydık ama.
Gerek yok. Dedim şu öküz gibi. Dur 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 sakın. Sakın sakın sakın. Sakın diyorum hala yapıyor ya. Böyle
Ne alacağım bin liraya? Ne alacağım bin liraya? Ne alacağım bin liraya?
Tamam gel bin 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 bin. Hiç uğraşamam ölme.
Aa! Lan değil! Lan!
E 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 e. Ve canım elli bir. Şu benimdir. Bu senindir. Ya da bu senindir. Bu benim.
Tamam. At cebe. Lan kafa atamadım ya.
Bizim kim tutuyor drone'u?
Yıldız gibi. Yıldız gibi.
Oyundaki en ağır eşyaları çok ateş hasar vermeden taşıyor. Yani şu anki aldığımız drone oyundaki en eşyalardan biri. Hop! Zenginiz. Gel taşı şunu. Gel taşı şunu. Gel şuraya taşı şunu.
Kanka direkt beyze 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 beyze.
Hiç hasar yemez çünkü drone sayesinde aldım. Çek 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 çek. Dur dur.
Çek çek.
Tamam çek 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 çek.
Kırıl.
Durun çek çek. Hasar yemesine boş ver. Burada unbreakable drone var lan. Oo! Zengin olur zengin.
Kanka kırılmasın o.
Kırılmıyor kırılmıyor.
Oldu bitti. Yoruldum.
Ya oyundaki en iyi drone'u alıştı.
Hayır diyor.
Abi bo yapma boş ver oğlum. Yapma.
Bir eşya buldun mu? Ama.
Yapma diyor.
Eşya bulmak yok. Fazla para bulur. Ee, bize zaten ekstra para geliyor. Hadi ya.
<laughs> Kanka.
Ne çıktı?
Kanka.
Ben bir kuadrilyonluk eşyayım. Beni al.
<laughs>
Ben bir kuadrilyonluk eşyayım. Beni al.
Canavarlar neredesiniz?
Bırak beni, bırak lan beni. Bırak lan beni. Aa, seni kapı. Gel gel. Hoppala.
Ya ananı şunu base'e götürelim, versin bize, bitirelim birinci phase'i. <gasps> Kanka! Kanka çabuk gel!
Ne oldu?
yirmi dört bin!
Oh my god. Taşı taşı taşı. Taşı. Şu eşyalı eşek şeyini taşı.
Kanka benim gücüm var. Sıkıntı yok, benim gücüm. Ananı sikeyim uzaylılar!
Öldürdüm.
Adamsın.
Bir sorun yok, eşya da hasar yemiyor. Ama dur, şimdi drone da hasar yemiyor. Allah belanı.
Kanka bunu base'e taşıma.
Ha tamam.
Kalk kalk, bunu direkt base'e taşımamız lazım.
Evet.
Kanka ondan sonra bitiyor.
Abi şarjı bitmiyor. Ee, şöyle bir sorunu var. Her has gel gel. Her hasar yerinde e, drone'un da canı azalıyor. Gel. Her hasar drone'un enerjisi.
O zaman bir base'e gitmiş kere de bunu da şarj ederiz. Base'e gitmiş kere de şarj ederiz.
Tamam, neden? Allah. Allah. Lan taşısana şunu, taşıyamıyor.
Lan sana can veriyorum.
Ha tamam. Taşı taşı taşı. Çek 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 çek.
Aha geçti. Yemin ediyorum geçti. Allah.
Tam elinde tut. Uzaklaş, elinde tut.
Bekle.
Drone'da takılın. Uzaklaş. Hayır, yakınlaş.
Uzaklar. Tamam dur. Drone'a bir şey olmuyor. Drone'u yok etmiyor. Bak dediğim gibi.
Kanka ben drone'u şarj edeceğim. Drone'u şarj edeceğim.
Ben ettim de.
Ya abi. Ya bana bana can versene. Canımın yarısını sana verdim ya.
Tamam.
Tamam tamam.
Abi benim de gene elli bir canım oldu. Oo, şu yirmi bir dolar para torbasına bak.
Bırak sen sen bana bırak bırak.
Tamam bak.
Ben taşırım.
Dikkatli götür he.
Nereden gidiyorsun? Heh.
Şurada şurada.
Ya abi.
Kaç para ha? Ah, bir. Bir para.
Oğlum niye hareket edemiyor?
Çünkü araba gidiyor. Tamam.
otuz bin.
Düşünsene bir de oyunun en değerli eşyası gelmiş. Oo, zenginlikten havaya uçuyoruz oğlum.
Ben eşyayım. Ben yüzyıllık eşyayım. Beni niye hiç kimse almıyor? Ben yüzyıllık eşyayım. Beni hiç kimse almıyor. Ben yüzyıllık eşyayım. Beni hiç kimse almıyor. Niye beni hiç kimse almıyor? Kendimi patlatacağım artık. Orada. Alo.
Gel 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 gel.
Ya ben orada iki saattir yüz yıllık eşyayım diyorum. Ben yüz yıllık eşyayım.
Gel.
Ben yüz yıllık eşyayım. Beni hiç kimse almıyor. Ben yüz yıllık eşyayım. Hem bin lirayım ben. Niye beni almıyorsun? Hadi asker kediş.
Gelsene abi.
Asker kediş beni bul. Hadi beni bul bul bul. Hadi beni bul sana. Hadi beni bul sana.
Ben iki yüz yıllık eşyayım. Hadi beni bulsana. Hadi beni bulsana. Hadi canım sıkıldı. Hadi beni bulsana. Niye bekliyorsun?
Abi burada televizyon buldum diyor. Senin hakkında.
Ben yüz yıllık eşyayım amına.
Enayi asıl sensin ya. Bak burada televizyon. Ne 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 diye konuşuyorsun oğlum.
Ya ben yüz yıllık eşyayım amına.
La gel getirsene. La araba şurada.
Ben bunu kıracağım ama.
Ya bir de yere vuruyor. Ya vurma vurma vurma.
People.
Gel gel. Tamam.
Tamam. Ay ben...
Ama şurada bırak. Ha, bulunca
Kanka bu kapı niye açık? Kanka bu kapı niye açık?
yaratık geçmiş. Yaratık geçmiş.
<gasps> Ben bunu tek başıma taşırım. Asıl taş. Kanka ne buldum? Bak.
Abi televizyon daha büyük eşya nasıl? Anas. Atlas. Ee, düşündüğümden daha zor. Eee, para torbası çıkıyor. Para torbası. Senin yüzünden para torbası.
Ben bunu tek başıma taşıyacağım.
Tamam onu tek başına taşı, ben televizyona geçiyorum.
Ya.
Aa! Tamam dur şunu.
Ben sıkıştı ki oraya amına koyayım.
Tamam ben. Eee.
Özür dilerim arkadaşlar.
Dur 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 dur. Ben onu alayım ha.
Organi, organi. Al bakalım.
Bin liralık eşyaları buluyoruz. Eşyalar. İnşallah tamamlamaz. E, tamamlıyor lan. Ben o kadar eşya buluyorum ama neyse. Yere bak. Bakmışız. Ben tamamlayacağım herhalde. Ananı ya öldüm desene gerizekalı. Öldüm desene.
Bak televizyon açıldı. Televizyon televizyonu izliyordum. Televizyon kapandı. Kapıya baktım. Yaratık orada.
Başlarım.
Abi korkudan bağırdım ya.
Ne bırakayım?
En güçlü.
Ya sen ona niye bağlandın?
Evet. Evet, aferin. İşte
Ben cips yiyeceğim.
Diyor ki oyuna başla.
Batu başka oyun oynayalım mı?
Ne?
Videoyu bitireceğiz. Evet, videoyu bitir. Burada sonuna gelelim. Amına kodumun Aaaa dediğim için özür dilerim. Ee, değil mi?